Ünlü oryantal Tanyeli kansere yakalanmıştı. Ünlü oryantal Tanyeli pankreas kanseriyle mücadele ediyordu. Aldığı acı haberle yıkıldı. Ünlü oryantal Tanyeli'nin abisi kanser yüzünden hayatını kaybetti. Ünlü isim sosyal medya hesabından paylaşım yaptı ve abisinin öldüğünü doğruladı ve şu açıklamayı yaptı. Kanser işte. Annemden sonra 54 yaşında abimin de sebebi oldu. Aylardır mücadele eden ve her yerini saran kanser bugün abimde kansere yenik düştü. Hakkın rahmetine kavuştu. Bir melekti, iyi bir insandı. Bir başka hikayeydi abim. Satırlara değil sayfalara sığmayan bir sürü acı deneyimle dünya günlüğü dersler sert, o ise çok naifti. Çocukluğumda dayaklar deryasında bize siper olan canım kahramanım Karayağız abim ruhun özgürleşti. Mekanın cennet bahçeleri olsun. Allah'ımdan niyaz ederim, dualarım duyulsun. Seni çok seviyorum. Hoşça kal abim ifadelerini kullandı. Ünlü ismin paylaşımına birçok başsağlığı yorumu geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.